Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle harflerimize başlayacağız ve bütün harflerimizi sizlere göstereceğim. Biliyorum evde biraz sıkılıyoruz. Biraz da uzaktan eğitimde derslerimizi görüyoruz ama yeterli gelmeyebilir. Bunun için elimden geldiğince sizlere tekrar edeceğim. Öncelikle E harfinden başlıyorum. Çünkü ilk önce öğrendiğimiz harf o ve bütün her şey aslında bir sonraki harfte bunun üstüne kuruluyor. E deyince aklımıza hemen bir elma getirin gözünüze. Ve gözümüze getirdiğimiz elmayı şöyle düşünün. Elma E harfiyle başlıyor. Hemen bunu bir düşünün önce. Peki öğretmenim E harfi nasıl yazılır? En kolayı da şu. Büyük E'yi yazmak çok kolay. Sizin çizgili defterleriniz var ve bu çizgilerde en baştan aşağıya doğru bir çizgi çekiyorum. Ve büyük E'yi yazmak için yukarıda bir çizgi, ortada bir çizgi ve en sonda bir çizgi çekiyorum. Büyük E harfimiz aslında çok kolay. Hemen yanına bir tane daha size örnek yazıyorum. Şimdi tekrar ediyoruz. E, 1, 2, 3, 4. Bir daha yazıyorum. 1, 2, 3, 4. Demek ki 4 çizgiyle yazılıyormuş. Bir daha tekrar edelim. Siz de benimle beraber yazın. 1, 2, 3, 4. Evet, bunları hepsini şimdi bir de havada yazalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi sırada küçük E harfimiz var. Bunları öğrendiğinizi düşünerek daha kısaltmaya çalışıyorum. Daha önümüzde bir sürü harfimiz var ve bunlar için bu videolarımı biraz hızlandırmayı düşünüyorum. Şimdi küçük E'yi yazıyoruz. Küçük E'miz de bu şekilde. Peki nasıl yapılıyor? Hemen buraya düz bir çizgi çekiyoruz. Sonra şöyle şu şekilde bir yuvarlak yapıyoruz. Tekrar ediyorum. 1, 2. Demek ki bu iki harekette yazılıyormuş. Bir daha tekrar ediyorum. 1, 2. Evet, önceleri biraz yazmakta zorlanabilirsiniz. Ama zamanla bunların hepsini geride bırakacağız. 1, 2, 1, 2. Peki E harfimiz hangi nesnelerde bulunur? Hangi hayvanlarda bulunur? Biraz da onları düşünelim. Mesela fare derken E harfimiz nerede? Fare. Tabii ki en sonda. Kelebek. Kelebek de peki nerede? Ortasında. Kelebek. El. El derken peki nerede? El. En başında. Elma. Elma derken en başında. Çiçek. Çiçek. İçinde var değil mi? Evet, o da ortada. Kalem. Kalem. Bu da ortasında, yani sonuna doğru biraz. Kalem. Öğrendikçe bunların hepsini zaten çok kolay tekrar edeceğiz. Çok kolay yapacağız. Artık bundan sonrası bize kalmış. Şimdi E harfini bir daha tekrar edelim. Sonra L harfine geçeceğiz diğer videomuzda. Evet, nasıl yazıyorduk? Hemen büyük E'miz 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Küçük E'mizi de alt tarafa yazıyorum. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bunları benimle yazarsanız daha kolay öğrenirsiniz. 1, 2. Evet çocuklar, bugünlük E harfimizi sonlandırmış bulunuyoruz. Diğer harfimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.